Önce 4 yazıyoruz. 0 bölü 0 belirsizliği çıkıyor. Belirsizliği ortadan kaldırmak için burada köklü ifade var. Paydayı kökten kurtarmak için eşlenikle çarpıyoruz. Hem üstü hem de altı. Sonuçta 1 ile çarpmış olduk. Değişmeyecektir. Alt tarafta iki kare farkına göre 5 artı x ve eksi 9 geldi. Buradan sadeleştirerek x eksi 4 olduğunu görebiliriz. Paydadaki bu ifade pay kısmındaki x eksi 4 ile sadeleşir. Alt taraf gitti, üst tarafta bu gitti. Sadece bu kalır. Burada da tanımsız olan herhangi bir durum yoktur. X yerine 4 yazdığımızda karekök 9'dan 3 gelir. Artı 3'ten de 6. Doğru cevap A seçeneğidir. Grafiği çizerken elimizi kaldırmak zorunda olduğumuz her türlü nokta otomatikman süreksiz olduğu noktadır. Burada eksi 3'te atlama var. Yani eksi 3'te süreksizdir. Geldiğimiz zaman sol taraftan şuradaki 0 noktasında x eşittir 0'da elimizi kaldırmak zorunda kalıyoruz. Çünkü burada bir boşluk var. Yani 0'da süreksiz olduğu noktalardan birisidir. Kopukluk var burada. Buradan aşağı geçmek için elimizi yine kaldırıyoruz. 2 noktasında da süreksizdir. Devam ettiğimizde 5'e geldiğimizde yine burada da bir kopukluk var. Yine süreksizdir. Bunları topladığımızda sonuç 4 çıkacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Önce x yerine 12 yazıyoruz. 0 bölü 0 belirsizliğini görüyoruz. Daha sonra da kökten çıkartarak pay kısmındaki bu ifadeyi sadeleştirme yapmak için pay ve paydayı payın eşleniği ile çarptık. Buna göre iki kare farkı özdeşliğine göre buradan x eksi 3 dışarı çıkar. 3'ün karesinden de 9 gelir. Çıkardığımız zaman x eksi 12 olur. Yani pay kısmındaki bu çarpma paydadaki x eksi 12 ile sadeleşir. Böylelikle 0 yapan çarpan ortadan kalkar. Şimdi 12 yazdığımız zaman üst tarafta 1 var. Alt tarafta da 12 eksi 3'ten 9, karekök 9'dan 3, 3 artı 3'ten de 6 gelir. Doğru cevap A'dır. 2 yazdığımızda payda 0 çıkıyor. 0 ile bölme olmayacağı için tanımsız çıkar, reel sayı değeri gelmez. Ancak reel sayı değeri var olduğuna göre üst tarafta ve alt tarafta x eksi 2'nin çarpan olarak bulunması gerekir. Buradan da üst tarafın 2 yazdığımızda 0 çıkaran bir çarpana ait olduğunu söyleyebiliriz. Yani x eşittir 2 için 2 eksi a eksi 8 ifadesi 0 olmalıdır. Bunu diğer tarafa atıyoruz. Karekök içinde 2 eksi a eşittir 8 oldu. Her iki tarafın karesini aldığımızda 2 eksi a eşittir 64 olur. Yer değiştirdiğimizde de a değeri 2 eksi 64'ten eksi 62 olur. Doğru cevap B'dir.
X'e 0 verdiğimiz zaman 4 artı a karşımıza çıkıyor. Eşittir diyoruz. Yine fonksiyonun soldan limiti alınmış. Soldan limiti demek 0 değil demektir. Öyleyse x'e 0 haricinde bir değer verirsek bunu kullanmamız gerekiyor. Sıfırdan küçük değerler için mutlak değerin içi negatif olur. Başına eksi alarak çıkar. Eksi x bölü x'ten de eksi 1 değeri gelir. Yani buradaki sol limitimiz eksi 1'dir. 4'ü diğer tarafa atarsak a değerini eksi 5 olarak buluruz. Doğru cevap D'dir. A gördüğümüz yere B değerini yazarsak 0 bölü 0 belirsizliği çıkar. Halbuki değer var burada. Demek ki ortak çarpanların sadeleştirilmesi gerekiyor. 0 yapan çarpanlar pay ve paydayı çarpanlara ayırdıktan sonra bu şekilde sadeleşir. Buradan A artı B bölü bu ifade gelir. Şimdi A gördüğümüz yere B yazacak olursak üst tarafta 2B geldi. Alt tarafta da B'nin karesi, B'nin karesi, B'nin karesi, yani 3 tane B'nin karesi gelecektir. Bu ifade 2'ye eşitmiş. B'leri de sadeleştirdik. 2'ler de sadeleşti. 3B eşittir 1 oldu. B değeri buna göre 1 bölü 3'tür. Doğru cevap B seçeneğidir. 27 3'ün 3. kuvvetidir. Burada 2 küp farkı özdeşliğini kullanırsak x eksi 3 çarpı x kare artı 3x artı 9 olur. Daha sonra alt taraftaki 2x eksi 6'yı da iki parantezine aldığımızda ortak bir çarpan çıkıyor. Buradaki özelliğe göre x 0'a giderken burada 3'e gitmiş ama bunun özelliği yazdığımız zaman 0 bölü 0 belirsizliğinin çıkmasıdır. Burada da yine 3 yazdığımızda 0 bölü 0 gelmektedir. Öyleyse bu kuralı uygulayabiliriz. X eksi 3'ün başında gizli 1 var. 1 bölü 2 gelecektir buradan. Sonuçta limit 1 bölü 2 olarak buradan yazdık. Çarpı limitlerin çarpımı çarpımların limiti aynısıdır. Burada 3 yazdığımızda 27 gelir. Çarpı 27 diyoruz. Sonuç 27 bölü 2 olur. Doğru cevap E'dir. X yerine 1 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliğini görüyoruz. Bunu ortadan kaldırmak, köklü ifadeyi dışarı çıkarmak için her iki parçayı da pay ve paydayı payın eşleniğiyle çarpıyoruz. Artılısıyla burada. Buna göre bu ikisini çarptığımızda karekökün karesini aldığımızda x artı 8 çıkar. 3'ün karesinden de 9 gelir. 2 kare farkına göre burası x eksi 1 olur. Buradaki x eksi 1 ile bu x eksi 1 gider. İfade 1 bölü bu ifadeye dönüşür. Şimdi 1 yazdığımızda karekök 9'dan 3, 3 artı 3'ten 6 gelir. Sonuç 1 bölü 6 olur. Doğru cevap B'dir.